Arkadaşlar bugün kupa kasacağız. İki hesapta da hadi geçelim. Edgar oynayacağım. Knockout atalım bakalım. <coughs> Maç sonu görüşürüz. Maçı kazandık arkadaşlar. Şöyle. üç kupa artı dört geldi. Görevler de güzel. Tekrar oynarız. Sonunda bir ve üç attım bu arada. Üf, oynamıyorlar, girmiyorlar ya. <clears throat> Arkadaşlar maç böyle, maç sonu görüşürüz. Arkadaşlar maçı şöyle kazandık. Maç aşırı güzeldi. <clears throat> Karşısı biraz sağlam gibi. Maç sonu görüşürüz. Arkadaşlar maçı kazandık. Şöyle. Oğlum maçlar çok iyi geçiyor ya. Aşırı güzel. Diğer maçı geçelim. <coughs> Maç sağlam. Maç sonu görüşürüz. Arkadaşlar maçı maalesef kaybettik. Arkadaşlar maalesef kaybettik. Rakipler böyle, maç sonu görüşürüz. Maalesef kaybettik. Maçlar kötü geçiyor. <clears throat> Rakipler böyle, maç sonu görüşürüz. Arkadaşlar maç kazandık. Bir maç daha atalım, bitirelim. <clears throat> Ne oldu böyle ya? Neyse açalım. Yetiyordu zaten. <clears throat> Hadi be. İki maçımız kalmış. Kazanmak olurdu. Unutmuş. <clears throat> Diğer maçı geçelim. <clears throat> Maç böyle, maç sonu görüşürüz. Arkadaşlar maç kazandık. Son maç. <clears throat> Maç böyle, maç sonu görüşürüz. Arkadaşlar maçı kazandık. <clears throat> Gizemli. Hadi be. Gizemli. Hadi efsane. Hadi be. Arkadaşlar böyleydi. Diğer hesaba geçelim, beklemede kalın. Arkadaşlar geçtik bu hesaba. Şeylere bakalım. <clears throat> Arkadaşlar hastayım biraz, kusura bakmayın. yirmi üç puan aşırı iyi bu ara. <clears throat> Willow'un kostümü güzelmiş. <clears throat> Ne alsam? Otistik alacağım.
<clears throat> Ya duello yapalım. <clears throat> Maç için kostümü iyi. Başlayalım. <clears throat> Maç böyle arkadaşlar. Maç sonu görüşürüz. Arkadaşlar ilk maç hata yaparak kaybettim. Karakterleri değiştireceğim. <clears throat> Otistik'i değiştirelim. Edgar alalım. <clears throat> Arkadaşlar iki video atmaktansa birleştirdim direkt. Oo, dünya karşı taraf. Maç sonu görüşürüz. Arkadaşlar maçı kazandık. Diğer maça geçelim. Arkadaşlar ben direkt her maç sonu açayım kaydı. Maç sonu görüşürüz. Kaybettik. Arkadaşlar bağlantı kesildi, kusura bakmayın. <clears throat> Dynamite nerede ya? Maç sonu görüşürüz. Maalesef yenildik arkadaşlar. Düşük kupa seçeceğim basit olsun diye. <clears throat> Seçsem. <clears throat> Karar veremedim ki. R T seçelim.
Maç sonu görüşürüz. Arkadaşlar maçı kazandık. Oo, düşük kupada geldi. Diğer maça geçelim. Maç sonu görüşürüz. Arkadaşlar maçı kazandık. Diğer maç sonu görüşürüz. Arkadaşlar maçı kazandık. Bir el daha atalım, bitirelim. Maç sonu görüşürüz. Arkadaşlar maalesef kaybettik. Diğer maç sonu görüşürüz. Maalesef yine kaybettik. Diğer maçı sonunda görüşürüz. Arkadaşlar maalesef eşleştirmeden dolayı attı bizi. Açalım. Bitmiştir zaten. <clears throat> İki maç kalmış ya. Arkadaşlar açalım, yanlışlıkla kaydı kapattım. <clears throat> Geçelim maça da. Farklı karakter alacağım. E ne alsam? Colt nerede benim? Burada. Sarı diyesini vermedi. Maç sonu görüşürüz. Diğer maç kazandık. Diğer maç sonu görüşürüz. Tekrar oyuna gitti ya. Açalım madem kutuyu. Pardon, sarı diyesi. Tam dokuz bin kupa almışız. Diğer maç sonu görüşürüz. Arkadaşlar maçı kazandık. Son maçtı. <clears throat> Bakalım. <clears throat> Olmadı ya. Arkadaşlar videomuz böyleydi. P U B G videoları da gelecek kanala. Görüşmek üzere. Bay bay.